Huzurlu bir yaşam ve akıllı bir yatırım için. Merhaba. Bugün sizlere hem doğayla iç içe hem de denizin muhteşem manzarasına uyanabileceğiniz bir villayı tanıtmak istiyorum. Burası sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Hem kendiniz için huzurlu bir yuva hem de yatırım yapmak isteyenler için akıllı bir seçenek. Hayal edin. Sabah uyandığınızda pencerenizden denizi görüyorsunuz. Kuş sesleriyle güne başlıyorsunuz. Doğanın içinde, stresten uzak, sakin bir hayat sizi bekliyor. Ailenizle birlikte geçireceğiniz anılar bu villada hayat bulacak. Neden bu villa? Deniz manzarası. Her odadan muhteşem bir manzara sizi karşılıyor. Doğayla iç içe, organik meyve ağaçları, kuzular, keçiler ve tavuklar. Doğal bir yaşamın keyfini çıkarın. Hemen taşınmaya hazır, eşyalı ve kullanıma hazır bir villa. Yatırım için harika. Kiralık olarak da değerlendirebileceğiniz bu villa size kat kat kazandırabilir. Büyükçekmece Kamiloba İstanbul'un kalabalığından uzak ama şehre yakın bir konum. Hem doğayla iç içe olacaksınız hem de şehir merkezine kolayca ulaşabileceksiniz. yedi yüz metrekare arsa içinde lüks bir villa. sekiz artı iki oda, beş banyo, kış bahçesi ve geniş yaşam alanları. Kuzu, keçi ve tavuklar için özel alanlar. Açık otopark imkanı, hem satılık hem kiralık. Satın alın. Kendinize ve ailenize kalıcı bir yuva yaratın. Kiralayın. Deniz manzaralı bu villada yaşamanın keyfini çıkarın. Yatırım yapın. Kiralama potansiyeliyle kat kat kazandıran bir fırsat. Bu villa sadece bir ev değil, huzuru, doğayı ve kazancı bir arada sunan bir yaşam alanı. Şimdi harekete geçin ve hayalinizdeki yaşama adım atın.